Aa.
Oo. Aha. Tamam. Yeni yemek yediği için biraz üstü pis. Evet tamam, sakin sakin sakin. Eldiven olmasa elim parçalarım.
Ay, Aykut abi kork.
Hmm. Sıkıyor. Ne oldu? Yemeğin yedin doydun mu acaba sen? Hı? Kanat titriyor ama hala, baksana.
Korkuyor ya.
Allah Allah, niye dönüş yapıyor ki acaba? Au! Koluma bir şey yaptı yine. Evet. İndir kanadı, indir kanadı. Kanat vurma bana. Sakin. Sakin. Evet. Heh. Onu bir şey cırtla falan bağlar. Üstünü açayım sen ben şuranın. Üstünü. Şöyle. Ben şunu bağlayayım o zaman. Biraz hayvan kaymasın. Derme çatma oldu ama biraz. Oğlum dur sen. Ee, ben Aykut Temiz. Ee, Amasya Taşova'da sürücü kursum var. Ee, dün yolda eğitimdeyken e, yaralı şekilde gördük hayvanı. Zor da olsa yakaladım. E, dünden beri biz de beraber. E, kanadından e, avcılar vurmuş. E, kendini avcı sanan insanlar diyelim daha doğrusu. Ama e, bir iki gün tedaviyle iyileşeceğini söylediler. E, karnı doyurduk. Şu an gayet iyi. Yakında gökyüzünde olur inşallah. Baktık e, kartal değil, onu çözdük. Yani Doğan mı şahin mi anlamadık. O yüzden adını Tofaş koyduk. Farklı bir isim olsun. Tofaş yakında yollarda olacak. Böyle ilginç bir isim bulduk ona da. E, şu hayvanlara yazık ediyorlar. Doğada nadir bulunan hayvanlar. Yani e, bilinçsiz yapılan şeyde bunların suyunu tüketiyorlar. Böyle güzel hayvanları. E, bunlar en ağır şekilde cezalandırılması lazım bence. Böyle hayvanlara kıyılmaz.